Merhaba arkadaşlar, Elpera TV'nin yeni videosundan hepinize selamlar. Sesim birazcık kötü olabilir, kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Şimdi Skin Club'dayız. Çok güzel bir bakiyemiz var, 1111. <laughs> Müthiş bir bakiye. Umarım bugün bakiyemizi katlayabiliriz. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Birçok ödeme yöntemi mevcut. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen sitemize geçelim. Upgrade görevleri, kasa savaşları, günlük ücretsiz kasaları ve takası mevcut. Biz bugün kasa açacağız. Ne yapalım? Bakiyemiz birazcık yüksek olduğu için güzel bir kasa arıyorum. Buradan mümkünse ikili açacağım. Umarım pişman etmez beni. Beetle kasası, iki güzel bıçak. Hadi iki güzel bıçak. Abi yapmazsın ya. Neyse, bir eldivenimiz olmuş <laughs> oldu en azından. Sıkıntı yok. 713 dolarımız var. Birazcık kapsül mü açsak? Şöyle dörtlü, hatta beşli. Bir açalım bakalım. Savaşta bize bir şey vermemişti ama bir önceki videolarda. Belki bugün kasa olarak açtığımızda da vermedi. Kasa olarak açınca da vermedi. Neyse, denemiş olduk. Denemedik demeyiz. Şu kasa nasıl içi? Güzel. 3, 4'lü açacağım. Knives kasası. Hadi 3 tane bari ver. 2 bari ver. 1. Hiç vermedi ya. Vay arkadaş ya. Bir şeyler olsun diye çabalıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Torini. Bundan tekrar bir ikili. Üçlü. Ne uğraşıyorum? Beşli açalım gitsin. Altında kalıyor ya. Bıçak altta kalıyor. Yaparız şimdi bir şey. Moral bozmayalım. Aa, bu kasayı hatırlıyorum. Bir tane açalım mı? Lady Luck kasası.
Haydi. Aa, kelebekler gitti. Hyper Beast mi verdin? Güzel. Yarısını verdim. Verdiğimiz paranın yarısını verdim. Son bir tane de eldiven kasası açalım. Üçlü yetmiyormuş paramız. İkili açmış olduk biz de. Kırmızıyla sarı geçiyor içimden ama. Of. Güzel. O zaman hemen şöyle yükseltmeye gidelim. Şuradan itibaren kaç oldu? 128 dolar. İki katı diyelim. Bunu da böyle bıraktım. Dokunmuyorum. Bozmadım yönünü. Yavaşla, yavaşla. Tamam. Geçme, yavaşla, dur. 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 <laughs> İyi, 259 dolarlık bir bıçağı almış olduk. Böyle bir eldiven ve iki item seçiyorum. 255. İki katı diyelim, 535. Şuraya gelecekmiş gibi hissettim ya. Deneyelim bakalım şansımızı. <laughs> Evet, işte budur. Eğlenceli bir video oldu. İki bıçağımız ve bir eldivenimiz var. Benim için güzel bir videoydu. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden siteye giriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.